Merhaba arkadaşlar. 20 örnekle C öğren serimizde bayağı ilerledik. Şimdi artık daha da ileri konulara başlayacağımızı söylemiştim. Burada vereceğim örnek biraz basit bir örnek olacak ama array'lerin mantığını ve temel olarak nasıl tanımlandığını öğreneceksiniz. Şimdi direkt array'leri anlatmadan önce örnek üzerinden gidiyorum her zamanki gibi. Önce örneğimin ne olduğunu söyleyeceğim ve onun üzerinden anlatacağım. Daha fazla uzatmadan direkt koda giriyorum. Benim kodum şu şekilde çalışacak. Matematikten 3 yazılı oluyorum ve bu 3 yazılıyı bu kodla depolayacağım ve program şeklinde saklayacağım. Bunu yaparken kullanıcıya bile sormayacağım. Direkt kendim burada değişken yazıp yazılılarımı kodlayacağım. Bunu yapmak için her bir yazılı için bir değişken tanımlarım ve buraya notlarımı yazarım. Şu şekilde mesela 100, ilk yazılım 100 olsun. İkinci yazılım 70 olsun. Üçüncü yazılıdan da biraz düşük alalım. 40 olsun. Şu anda benden istenilen programı hazırladım. Normalde programımız bitti. Benim burada anlatmak istediğim nokta array'lerin önemini anlatmak istediğim için bu şekilde bir örnek verdim. Şimdi diyelim ki burada 3 tane yazılı var. Eğer tek ders olmasaydı 5 ders, her biri 3 yazılı olsaydı 15 tane farklı değişken tanımlayarak hepsine tek tek böyle yine notları girecektim. Burada da aslında array'lerin önemi ortaya çıkıyor. Array ne demek? Bir nevi aslında bir değişken array. Yani burada nasıl biz değişken tanımlayıp bir şey depoluyorsak array dediğimiz şeylerde yine kendi tipleri var. Integer, karakter, string, farklı farklı türleri var yine. İstediğim gibi array'imi oluşturabilirim. Değişken gibi oluşturuyorum. Tek farkı değişkenler bir tane notu alırken, not dediğim yani kendi tipinden bir tane şeyi alırken ben array'in içine tabi burada belirttiğim tipten olmak kaydıyla istediğim kadar veri depolayabilirim. Şimdi aslında ne kadar kullanışlı olduğunu göreceksiniz. Burada ben işimi 3 satırda hallettim. Array ile bir satırda 3 yazılı depolayacağım şimdi. Array'leri tanımlamak için yine her zaman değişkende yaptığımız gibi tipi yazıyoruz. Integer. Boşluk bırakıp yine her zamanki gibi isim yazıyoruz. Matematik yazılıları olduğu için matematik diyorum. Normal değişkenden farkı köşeli parantez açmalıyız ismin sonuna. Bu aslında bunun normal değişken değil de array olduğunu belirtmek için koyulan bir yapı.
Bunu bu şekilde tanımladık şu anda array'i. Böyle bir array var. Ama burada bilmeniz gereken, eğer ben burada normalde direkt eşittir diye bir şeyler yazabiliyorum. Ama burada yazmayacaksam ve sonra yazacaksam, sadece burada tanımladıysam bu köşeli parantezin içine kaç tane integer sayı yazacağımı söylemek zorundayım. Yoksa bilgisayar hata verir. Mesela ben 3 tane yazılı gireceğim için 3 dedim burada. Ve daha sonra bunu doldurabilirim. Daha sonra kodlarımda istediğim gibi bu 3 tane elemanı yazabilirim. Veya direkt burada yazacaksam büyüklüğünü yazmak zorunda değilim. Eşittir derim. Burada normalde direkt integer değişken olsaydı sayımızı direkt yazardık. Ama süslü parantez açıyoruz array'lerde. Ve içine istediğimiz kadar sayı yazıyoruz. 70 dedim, 80 dedim, 100 dedim. Elemanları virgüllerle ayırıp bitirdiğimizde parantez zaten kapanmış. Süslü parantezi kapatıp her zamanki gibi noktalı virgül koyuyoruz. Şu anda ben integer bir array oluşturdum ve aslında 3 değişkene depolayacağım 3 sayıyı tek bir değişken tarzında depoladım. Matematik dedim. Mesela 5 ders olsaydı bunu 5 satırda halledecektim. Ama array kullanmasam 15 değişkenden 15 satır demek bu. Şimdi diğer array'lerde bilmeniz gereken konu, bunun elemanlarının tek tek aslında bir tane konumu var. Buna biz sıfırıncı konum deriz. Her zaman ilk eleman sıfırıncıdır. 0, 1, 2. Diyelim ki ben burada üçüncü yazılıya tek başına ulaşmak istiyorum. O integer değeri almak istiyorum. Bunu alabilmek için array'imin ismini yazarım. Köşeli parantez açarım. Dediğim gibi 0, 1, 2. Konumu 2 olduğu için buraya 2 yazarım. Bu bana bu elemanı döndürecek. Şimdi bunu göstermek için int a diyorum. Ya da direkt yazılı 3 diyelim. Buna eşitledim bu yazılı 3'ü. Bunu yazdırmayı deneyelim şimdi. Eğer bir hatam yoksa dediğim gibi ekrana 100 yazması gerekiyor. Yazılı 3 eşittir dedim. Integer bir değer yazdıracağım için %d diyorum. Daha sonra virgül yazılı 3. Yazılı 3 yazdıktan sonra return 0 diyorum ve bu kodu compile ediyorum. Ha, şurada biz 9 yazmışız.
Burada bir tane fazladan parantez var. Ha. Şu an dediğim gibi o üçüncü elemanı matematik köşeli parantez 2 diyerek buraya direkt yazdırabildim. Bu şekilde elemanlarına da ulaşabiliriz. Şimdi konumlarını bildiğiniz, eğer biliyorsanız diğer şekilde de bu array'i doldurabilirsiniz. İlk bahsettiğim şekilde. Şuraya diyelim 3 dedim ve sonradan dolduracağım bunun içini. Matematik 3 dedim. Ve tek tek burada dolduralım. Matematik ilk yazılı için 0. konum demiştim. 0 dersem buraya eşittir derim. Normal integer depoladığım gibi 70. Şimdi birinci konumdakine diyorum. 10'a 80 girelim. Üçüncü konumdakine de 100 diyorum. Şu an yine aynı şekilde bu demin depoladığım şekilde depolandı ve matematik array'inin içinde 70, 80, 100 olmak üzere 3 farklı yazılıyı bu şekilde depoladım. Pardon, buraya 3 değil 2. Depoladım. Şimdi bunları nasıl ekrana yazdırabiliriz? Mesela bir array'i komple 9-10 sayı olsun. Tek tek nasıl ekrana bastırabiliriz? Veya kullanıcıdan nasıl alabiliriz? Bunlar yapılırken for döngüsü gibi, while döngüsü gibi döngülerden faydalanıyoruz. Onları yaparken video biraz uzun olacağı için onları farklı bir örnekte yapacağım. Bir sonraki örnekte mesela ekrana yazdırmayı göstereceğim yapacağım örnekle birlikte. Bu video bu kadar. Bu kadar bilgiyle şu an array'in ne olduğunu ve temel olarak nasıl tanımlandığını öğrenmiş oldunuz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basın. Çünkü bu YouTube'un bizi tanımasını, algoritmada tanımasını ve kanalımızın yükselmesini sağlıyor. Dediğim gibi video bu kadar. Bir sonraki videoda array'ler konusuna devam edeceğim örnekle birlikte. O videoda görüşmek üzere.